Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer buradaysanız, yatırım dünyasına ilk adımı atmak istiyorsunuz demektir. Yatırım kulağa hep çekici geliyor. Kolay mı? Değil. Ama doğru bilgiyle başladığınızda gerçekten hayatınız değişebilir. Bugün sizlerle özellikle yeni başlayanlar için en güvenli yatırım araçlarını konuşacağız. Yani paranızı riske atmadan yavaş ama sağlam adımlarla büyütmenin yollarını hadi başlayalım. Şimdi öncelikle şunu netleştirelim. Güvenli yatırım demek hiç kaybetmem demek değildir. Fakat riskin olabildiğince düşük olduğu, daha öngörülebilir araçlardan bahsediyoruz. Özellikle tecrübe henüz yokken, ani dalgalanmalarla strese girmeden piyasayı tanımak çok önemli. Peki hangi araçlar bizim için öne çıkıyor? Birinci vadeli mevduat, faiz geliri. Bankaya paranı yatırıyorsun, karşılığında faiz getirisi alıyorsun. En basit ve en az riskli yöntemlerden biri. Üstelik garantisi de var, tek dezavantajı getirinin sınırlı olması. Yine de yatırım psikolojisini anlamak için harika bir başlangıç noktası. İkinci devlet tahvili ve hazine bonoları. Burada borç verdiğiniz kurum doğrudan devletin kendisi. Bu yüzden risk neredeyse minimum. Uzun vadede düzenli ve öngörülebilir gelir sunuyor. Ben sakin sakin kazanayım diyenlere birebir. Üçüncü altın altın yıllardır kendini kanıtlamış bir güvenli liman. Siyasi kriz, ekonomik kriz. Ne olursa olsun altın genelde değerini uzun vadede koruyor. Dilersen kuyumcudan alırsın, dilersen bankadan veya borsa üzerinden birikimli şekilde değerlendirebilirsin. Dördüncü, büyük ve güçlü şirketler, blue chip hisseler. Hisse senedi deyince insanlar bazen korkuyor. Çünkü fiyatlar düşebilir, yükselebilir. Fakat uzun yıllardır kâr eden, büyük tanınmış şirketlerin hisseleri daha istikrarlı. Yani risk var ama kontrollü. Bir de tüm paranı tek hisseye koyma kuralını unutma. Beşinci, yatırım fonları, özellikle düşük riskli fonlar. Ben borsayı öğrenmemişim, analiz yapmayı bilmiyorum ama yine de yatırım yapmak istiyorum diyorsan, fonlar tam sana göre. İçinde tahvil, altın, hisse gibi farklı ürünler olur. Profesyonel yöneticiler yatırım yapar, sen arkana yaslanıp izlersin. Bu saydıklarım güvenli tarafa en yakın seçenekler. Fakat yatırım sadece araç seçmekten ibaret değil. Başlangıç seviyesinde yapılan bazı klasik hatalar var. Gelin onlara da değinelim. Yapılan en büyük hatalar. Tüm birikimi tek yere yatırmak, kısa sürede zengin olma hayali, panikle satış yapmak, kim ne söylediyse onu yapmak, kendine uygun bir plan olmadan adım atmak, her zaman küçük miktarla başla, öğrendikçe artırırsın. Yavaş ilerlemek utanılacak değil, tam tersine çok akıllıcadır. Uzun vadeli kazanma stratejileri, her ay düzenli yatırım, sabırlı olmak, hedef belirlemek, bilgiye yatırım yapmak. Evet, bir yatırım aracından önce en güvenli yatırım sensin. Ne kadar araştırır, ne kadar öğrenirsen, o kadar güçlenirsin.
Video sonunda küçük bir özet bırakıyorum. Kısa vadeli beklentiler yerine uzun vadeyi düşün. Riskini dağıt, kendini geliştir, planlı hareket et. Şimdi yorumlara yaz. Sen hangi yatırım aracıyla başlamak istiyorsun? Altın mı, fon mu, vadeli mevduat mı? Sohbeti orada devam ettirelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Daha çok yatırım içerikleri gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik bol kazançlar.